Şimdi mücadele ile maçın ilk yarısı bizim de pozisyonlarımız vardı. Fenerbahçe'nin de pozisyonları vardı. Ee, tabii ki dikkat etmemiz gereken bazı şeyler vardı. Ee, ilk yarı bittikten sonra, içeri girdikten sonra arkadaşlara söyledik. İşte e, Valencia'nın, diğer forvet arkadaşımızın, Fenerbahçe'nin öne koşular yaptıklarını söyledik. Dikkat etmemiz gerektiğini söyledik. Ama ben en çok üzüldüğüm şey bugün maçın onu söylememize rağmen ikinci yarıya çıktık. Aynı biz ne dediysek aynı şekilde gol yedik. Ona ben üzüldüm. Bizim için bu sezon çok yorucu geçti. Bayağı bir yorucu geçti. Hem, hem lig olsun, hem Türkiye Kupası olsun, hem de özellikle de Avrupa Kupaları olsun. Hakikaten e, takımı bayağı bir yıprattı. Bıkkınlık oldu, yorgunluk oldu herkeste. Zaten biliyorsunuzdur belki takip ediyorsanız biz Avrupa'nın en yaşlı takımıyız. Türkiye'nin de öyle. Onun için şimdi bundan önce oynadığımız maç sıradan bir maç değildi. iki üç gün önce Galatasaray'la oynadık. Ligin birincisi. Sonra Fenerbahçe'de oynadık. Ligin ikincisi. İyi takımlarla oynadık. E, Fenerbahçe tabii ki ligdeki durumu belli olmadığı için çok büyük ağırlık verdiler e, Türkiye Kupası'na. E, iyi de çok da iyi kaliteli kadroya sahipler. E, biz bir, bir bakıyoruz, değişikliklerini gördüğünüz zaman şaşırıyoruz biz de maalesef. Bizim de öyle öyle geniş bir kadromuz yok. Ama buna rağmen e, bundan önceki senelerde ben dördüncü yılımı yaşıyorum Sivasspor'da. Çok başarılı şeyler geçirdik, günler geçirdik, sezonlar geçirdik. Avrupa Kupalarında çok güzel işler yaptık. Hem Türkiye'ye puan kazandırdık, hem kulübümüze maddi açıdan çok büyük bir destek sağladık. Çok güzel günler geçti ama bu sezon maalesef hakikaten e, bayağı bir yorgunluk vardı takımımızda. Onun için de e, ligde de istediğimiz e, şeyi yapamadık ama inşallah onu da iyi bir şekilde bitireceğiz bu sene.